Merhabalar, bir Prime Akademi videosunda daha beraberiz. Ben Nema Ayşen İpekoğlu, sevgili konuğumuz Profesör Doktor Kadri Yamaç. Bugün size e, Antroposen çağı, e, dijital çağ, e, insanlığı neler bekliyor? E, daha evvelki videolarımızda Metaverse'ten bahsetmiştik. E, Kadri Hocam onu çok detaylı olarak da anlatmıştı. Şimdi bu Antroposen çağ nedir? E, onu dijital çağ nasıl evrilecek? E, bu çağlar arasındaki farklar niye bu kadar azaldı? Özellikle farktan kastım zamansal dilimler niye bu kadar azaldı? Biraz onlara e, değinmek istiyoruz. Kah tarih, kah biraz gelecekle ilgili bir bilim kurgu şeysi gibi <laughs> konuşalım. Buyurun Kadri Hocam.
Şimdi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Matrix diye bir film ortaya çıktı, çekildi. Matrix filmini şu anda bizi izleyenlerin de pek çok çoğu izlediler. Şimdi e, film çok ilginçti. İnsanlarla robotlar arasında bir savaş yürütülüyor şeklinde izlendi genellikle. Ama tabii robot derinlemesine bakıldığında, robot diyorum, film derinlemesine bakıldığında çok ciddi, ürkütücü bir konu işliyordu. Ee, birkaç kelime daha edeyim bu film hakkında. Yakınlarda da Matrix dört çekmişlerdi, izledim. Matrix dört bende düş kırıklığı yarattı. Yeni bir şey söylemiyordu. Biraz daha belki karışık hale getirilmişti. Esas ne söyleniyorsa birinci Matrix'te söyleniyordu. Şimdi insanlar yüksek teknoloji yaratıyorlar. Robotlar ortaya çıkıyor. Robotlar kullanıma giriyor. Şu anda da robotlar kullanıma girdi. Hatta ev robotlarının da bunu YouTube'da bu robotların öncülüğünü yapan Japon teknolojik firmalarını falan izleyenler varsa orada görecekler. Çok uzun vadede değil, yakında evlerimize yardımcı robotlar girdi, girmek üzere. Şimdi Matrix filminde böyledir. Bir ev robotu kendi karar alarak ev sahibini öldürür. Çok ciddi bir durum. Bunun üzerine insanlar tedbir, tedbir alırlar, otururlar, düşünürler falan ve robotları yok etmeye karar verirler. Bunları parçalarlar, kırarlar, denizlere atarlar, oralara buralara savururlar falan. Fakat bu e, yıkımdan kurtulan bazı robotlar derlenir, toparlanır, insanlığın karşısında bir güç haline çıkarlar. Film işte bu aşamadan sonra robotların egemenliği ele geçirmesi ve gücünü kaybetmiş olan insanlara karşı da Matrix adını verdikleri bir yapıyı oluşturarak bir sanal dünyayı yaşatır hale gelmiş olmalarını anlatır. Son Matrix dörtte de zaten işte bilmem hangi gezegende robotlar bir yerde, insanlar bir yerde izin verilmiş farklı yaşamlar. Şimdi Matrix dört hepimizi o yıllarda şöyle bir salladı.
Sarstı. Ama çoğunluğumuzu mu? Hayır, çoğunluğumuzu değil. Sanki bana öyle geliyor ki o filmi izleyenlerin önemli bir kısmı işte bir robot filmi izlediler. İnsanlar, robotlar, birileri geliyor. Çok güzel görsel efektler vardı orada. İnsana çok eğlenceli geliyordu. Şimdi bu bilgiyi bir tarafa koyalım. Sizin söylediğiniz bu antroposen çağ, insan çağı demek aslında. İnsan, insan çağı. Yani hani dünyaya baktığımızda bir dünyanın gücü var. İşte tektonik hareketler oluyor, volkanlar patlıyor, büyük dalgalar, tsunami. Yani dünya bizi etkiliyor. Ama insan çağında işte işte sanayileşme, endüstri toplumu ile birlikte öyle şeyler olmaya başladı ki hani biz dünyadan etkilenirken, darbeler alırken biz bir şey yapmaya başladık. İkinci Dünya Savaşı'na son veren iki tane bomba vardır. Ee, Fat Man, öbürü de küçük adam, Little Boy.
Little Boy.
İki tane bomba vardır. Bu Manhattan Projesi denilen projenin sonunda, bilimsel projenin sonunda üretilmiştir. Japonya'nın tepesinde patlatılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nı bitirmiştir. Şimdi bakın. Dünya bize dalgalarıyla, yer hareketleriyle falan hani gelirken üzerimize biz iki bombayla savaşı bitirdik. O sırada insanlar çok mutlu oldu aslında. Ya tamam, kötüydü nükleer savaş, bomba, bomba ama galiba bundan sonra bilim ve teknoloji, savaşı bitiren bilim ve teknoloji insanın işine çok yarayacak diye. Fakat o zamandan bu zamana gelişmelere baktığımızda sanki bin dokuz yüz doksan dokuzun tohumları artık filizlenmeye başlıyor gibi. Öyle bir hale geldi ki şu andaki teknoloji giderek dünyaya zarar verici, insanlığa zarar verici ve bu konuda öngörüde bulunanlar yani yüz iki yüz yılı geçmeyebilir diyorlar. Bu teknolojik atılımların, robotlaşan, her şeyin dijitalize, elektronik hale geldiği dünyada yüz iki yüz yıl sonra belki Matrix'teki gibi insanlık çağı sona erebilir. Antroposen çağ. Ve biz tarihte işte şu dönemle şu dönem arasında insanlar yaşamıştı gibi bahsedilen e, canlılara dönebiliriz.
E çünkü mesela şimdi gerek bilimum böyle fantastik filmler, bilim kurgu filmlerinde e, hep bir ana noktaya doğru evrilmeye başladı konular. Ben de çok severim bilim kurgu filmlerini ve olabildiğince takip etmeye çalışırım. E, sizin beyninizde e, yarattığınız anılarınız, bütün bütün bilgiler, öğrendiğiniz bütün bilgileri, bütün amaç bir yere aktarabilmekte.
Hani aktarıp bir kolektif e, beyin ortaya çıkarabilmekte. Bütün çalışmalar buna yönelmeye başladı. İşte bir sürü filmler hep bunun e, öncülüğünü yapıyor. Bütün şey insanlığın o işte hem duygusal zekadan gelen hem analitik zekadan gelen o bütün hafızasını bir yere aktarabilmekte. Bunu başarsalar, çünkü oraya aktarıldığı zaman onu farklı farklı robotik ya da android tarzı şeylere aktarıp belki yeni bir, yani insan denemeyecek ama farklı bir yaşayan varlıklar ortaya koyacaklar. Onu ona doğru hani gitmeye, hep onu öngörmeye şeydiler de bunu da hep ne yazık ki bu hani beyninde sinir hücrelerinin zarar görmesinden dolayı vücudunun herhangi bir yerini kullanamayan, işte ayakları tutmayan, elleri tutmayan insanlara biraz da tıbbi hani gelecek olsun diye yapılıyor ama esasında buraya doğru evriliyor ve ve ya ve korkutucu bir şey bu.
Oraya doğru gidiyor. Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Yani şimdi benim mesela şu ana kadar sahip olduğum bütün her şeyimi bir yere indireceksiniz ve sonra onu e, sentetik olan bir şeye aktarıp e, bir Ayşen yaratacaksınız. E, bu çok yok, benim hiç hoşuma gitmiyor.
Çok hoşumuza gidiyor gibi ama ürkütücü değil mi? Benim de gitmiyor.
<laughs> Hiç hoşuma gitmiyor çünkü e, o zaman orijinalliğimiz de kalmayacak.
Benim de gitmiyor.
Ee, ne, ne olacak? Nereye gidecek o zaman? Yani eğer benim bu hani kafamda yarattığım iyi ve kötü düşüncelerimiz var değil mi? İnsanoğlu hani savaşları yaratıyor çünkü kötü bir tarafı var. İnsanlar öldürülüyor. Milyonlarca insanlar ölüyor bu savaşlarda. Ee, onu bir şekilde iyileştirecekse amenna. Ama mesela orada da bir ikilemim var yine bu dijital çağda da. Acaba o kadar iyi olduğumuz zaman, kötülük hayatımızdan çıktığı zaman o zaman nasıl yaşayacağız acaba? Hani hep bu steril toplumlar şey edilir ya, bu dört yüz elli beşi mi okumuştuk Fahrenheit? Ee, mesela orada da steril toplumlar hani ya da işte mesela şey vardı, e, bir hap alıyorlar, hiç kimse duygu hissetmiyor. Herkes siyah beyaz görüyorlar hatta ve çocuğun birisi o şeyi almayı vazgeçtikten sonra hayatı renklenmeye başlıyor ve duygu hissetmeye başlıyor. E şimdi o, o da insan değil bence. Değil mi? Hani o steril bir şey, hiçbir kötülüğün olmadığı, hiçbir suçun işlenmediği yerde hani nasıl bir yaşam olur, nasıl bir ilerleme olur mesela, onu da bilemiyorum. Siz ne dersiniz bu konuda?
Ben e, sizi dinlerken aklımdan şimdi insanlık çevreye, dünyaya nasıl bakıyor? Bu durdurulabilecek miyi düşündüm. Şimdi e, bu teknolojiyi üreten veya diğer meslekler dallarında çalışanlar sahip oldukları bu mesleki eğitimi üniversitelerden alıyorlar.
Üniversitelerin ideası nedir? İ- ideal değil söylediği şey.
İdea.
İdea, idea. Üniversitenin ideası nedir? Şimdi üniversiteler çok eskilerde kuruldular ama özellikle bu e, aklın öne çıktığı dönemlere bakacak olursak Descartes, Kartezyen bakış açısı, e, düşünüyorum öyleyse varım, yani akıl, sonra Kant. Üniversite ideasının temelinde aslında akıl vardı. E, aklı kullanıyorduk. yirminci yüzyılda geldiğinde akıl kullanılmıyor mu? Akıl kullanılıyor ama nitelik değiştirdi. Ciddi nitelik değiştirdi. Teknik akla dönüştü.
Evet.
Şu anda üniversitelerde e, verilen eğitimin, müfredatın geri planını teknik akıl besliyor. Teknik akıl beslediği zaman yetiştirdiğiniz ister tıpçı olsun, ister tarımcı olsun, ister gemici olsun, ister halı tezgahında çalışacak bir dokuma tezgah ustası olsun, ne olursa olsun siz bunları mekanik teknik akılla donatmış oluyorsunuz.
Evet.
Şimdi eğitim öylesine bu hale geldi ki, öylesine bu hale geldi ki artık burada sanata, edebiyata, duyguya, şiire, renklere, müziğe, resme yer yok. Aslında bunu kendi elimizle hazırladık. Ben şu anda yeni yetişen nesillerin bu teknik aklın egemenliğine müdahale etmediğimiz takdirde nasıl müdahale ederiz? Hangi daldan olursa olsun, mühendislik eğitimi gören, tıp eğitimi gören, hangi, hangisi olursa olsun bu öğrenciye evet şu kadar saat müfredatta roman okuyacaksın, şiir okuyacaksın, müzik dinleyeceksin gibi e, o teknik aklı yumuşatacak, kıracak şeyler vermediğimiz takdirde bu gençler şu anda da böyle değil mi? Pekala bizi, insanı sadece bir makine gibi görecekler. Ee, senin biraz önce söylediğin gibi senin bir özelliğini ona çip takılacak, monte edecek, monte edecek, monte edecek. E ne olacak işte antroposen çağı, insanlık çağı şey yapıyor. Burada bunu biz bugün gündeme getirdik ama şöyle çevrenizi bir düşünün. Kaç kişi bunun farkında? Bu gidişatı kaç kişi düşünüyor? Bunun problem olacağını e, aklından geçiriyor? Diyebilirim hiç kimse. Diyebilirim hiç kimse.
Çünkü bugün, bugünü yaşıyorlar.
Neredeyse bugün yaşanıyor. Neredeyse hiç kimse dile getirmiyor. Ama e, çağlar ve dönemlerde hep şöyle olur. Böyle karşıt fikirleri, farklı fikirleri birisi dile getirmelidir. Ama orada, orada bir problem var. Geçenlerde bir gazetede tesadüfen karşılaştım galiba. Bu e, robotlarla ilgili ileri teknoloji çalışma yapan birisine soruyorlar, robotlar başa bela olmayacak mı diye. Verdiği cevap şu, şimdi değil, şu anda gözükmüyor, ileride evet diyor. Kabul ediyor ama şimdi değil diyor, ama ileride evet diyor. Yani biz bugün yaşadığımız toplum itibariyle insani niteliklerimizi siz, ben, pek çok kişi Seviyoruz ve ben bu halimle insan kalmak istiyorum aslında. E, antroposen çağın e, bir e, örneği olarak, insan çağının bir örneği olarak da kuşakların da böyle gitmesi insanlık adına. Ama teknik akla bu kadar teslim olmadan, teknik aklı bu kadar abartmadan, e, elli yıl öncesine göre biz elimizde telefonlarımız var. Bazı şeylerimiz daha kolay yapılıyor. Tamam, daha kolay yapılıyor. Daha mı mutluyum? Böyle bir karşılaştırma var mı? yüz yıl önce yaşayan bir insan, beş yüz yıl önce yaşayan bir insan mutsuzluğu da. E ben hava durumunu açıyorum, telefonumdan görüyorum. Varsayalım ki görmedim. Varsayalım ki görmedim. Bu benim mutluluğum üzerinde ne kadar rol, rol oynayabilecek ki? Yani burada konfor reddediyor değilim. Teknikle bilgi gelen konfor reddediyor değilim. Ancak insanlığın teknik akla teslim olmasına karşı çıkıyorum.
E, doğru söylüyorsunuz. Mesela bu iki binden sonra hani biliyorsunuz biz hep jenerasyonları da e, konu, konu ettik, konuştuk. E, bu iki binden sonra gelen e, jenerasyon için esasında şöyle bir şey söylüyorlar. Keşke öyle olsa, ben de istiyorum. E, şimdi bizim çağımız, yani <clears throat> sizler, bizler hepimiz bilgiye ulaşmaya çalıştık değil mi? Bilgiye ulaşmak ne kadar zordu.
Çok zordu.
E, meydan Larousse'larımız vardı.
Aynen öyle. Benim hala duruyor meydan arası.
Cumhuriyet şeylerimiz ha, hala annem de duruyor.
Hatta iki set duruyor bende. Bir muayenehanemde var, bir evde var.
E tabii çünkü o onlardan bak başka bilgiyi arayacak yerlerin bir de işte üniversitelerin kütüphaneleriydi.
Evet, evet.
Şimdi öyle değil. Bir enter'ın ucunda bütün dünyayı bulabiliyorsunuz. İstediğiniz her türlü bilgiye ulaşıyor. Yani bilgiye ulaşmak artık problem değil. Fakat o da kendinde şunu getiriyor. Bilgiye ulaşmak kolay ama onu analiz etme yeteneği. Hani bizim evet kaynaklarımız azdı. Şimdi ve deniyor ki bu iki binden sonra Z kuşağı, işte o arkasına alfa kuşağına, onlar artık bilgiye ulaşmakta hiçbir problemleri yok. Bilgiye gayet rahat ulaşabiliyorlar. Ee, buradaki problem bence o bilgiyi ne derece ve nasıl analiz ettikleri. Ee, Z kuşağına ve sonradan gelen işte iki bin ondan sonra da alfa kuşağı dedikleri için bilgi çağı değil, bilgeliği öğretme çağı. Çünkü onlar artık bilge çocuklar. Hani üç yaşındaki çocuk da eline tableti alıyor, tık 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 hemen sanki biliyormuş gibi kullanmaya başlıyor. Çünkü çok iyi gözlemliyor ve onu taklit ediyor. Ee, İnşallah böyle olur. Onlar da hakikaten e, bilgiyi toplayıp bilgeliği dağıtsa, o zaman o bilgeliği eğer dağıtabilirlerse, onu çevrelerine e, anlatabilirlerse, o zaman belki işte bu teknik akıl bu kadar öne çıkmayabilir.
Dileyelim böyle olsunlar. Evet, dili diliyorum. Bir, evet.
Onu hala bir amaç değil, araç olarak kullanırlar.
Değil mi?
Diliyor, diliyorum, diliyorum. Özellikle bilgeleşmek çok zor bir şey. Tabii biz, e, siz de çok iyi biliyorum yaptığınız çalışmaları, ben bu konuda çok gayret gösteriyorum. Bu evet bilgeleşme. E, ve onun e, içinde tabii çok e, farklı gerekenler de vardır ama sanat, edebiyat ve müziği tahmin, tasavvur edilemeyecek, tarif edemeyeceğim derecede önemsiyorum. Bu konuda e, konuşmaya devam edelim.
Edelim, güzel bir konuydu. Peki, umarım siz de keyif almışsınızdır bu videomuzu seyrederken. Lütfen kanalımıza üye olun. Nice nice daha farklı konularda bir sürü videomuz var. Hep beraber seyredin. Çok teşekkürler.
İyi günler diliyorum.